Hoş geldiniz arkadaşlar. Ben bugün size bu ankastre fırınların çocuk kilidinden bahsedeceğim. Aslında hepimiz biliyoruz. Bastığımız an bu fırın bu dönemez ve çocuklar kullanamaz. Ama bunu önemli olan çocuğun gözünün önünde yapmamak gerekiyor. Eğer yaptığımız an bunu çözmesi de çocuk oyuncağı olur. Yani kesinlikle şu düğmelerin içine girdiğini, içine girdiğinde hareket etmediğini, dışarıdayken çevrildiğini falan görmemesi lazım. Yani bu tip tehlikeli şeyleri onun gözünün önünde yapmamak lazım. Ufak bir anımı anlatacağım. Sene bin dokuz yüz doksan beş doksan altı o civarlarda. Oğlum işte üç dört yaşlarında. Ben de evde tamirat işleri yapıyorum. Topraklı bir priz var. Priz gevşemişti. Onu sıkıyorum, mıkıyorum, bir şeyler yapıyorum. Kontrol kalemiyle faz ve nötrüne bakıyorum. Elektrik var mı yok mu? Buraya kadar gayet güzel. Ama işte o an evde küçük bir çocuğun olduğunu unuttum. Beni görmüş bu. Uzaktan görmüş. Birkaç gün sonra arkadaşlar yine evde bir şeylerle meşgulüm. Eline almış benim takım çantasından bir tane çivi gibi bir şey. Onu prize tam böyle sokacakken Allah gösterdi yani. Mani oldu. Hemen elinden aldık. İşte tabii kızdık mızdık bir şeyler yaptık ama e, tabii hata, hata bizde. Böyle şeyleri çocuğun gözünün önünde yapmamak lazım. Yaptığın iş elektrik işi veya böyle tehlikeli işler. Çocuk zaten büyükleri taklit eder. Yani öyle bir anım var. Ee, buna aslında herkesin, küçük çocuğu olanların özellikle dikkat etmesi gerekiyor. Bu bilgiyi paylaşmak istedim. Bu fırın başta basit gibi görünüyor ama çocuk kilidi herkes biliyor. Tamam biliyor ama bunu gördüğü an çocuk direkt olayı çözer. Önemli olan böyle şeyleri, tehlikeli işleri, işte elektrik prizi vesairedir. Bu gibi şeyleri mesela ütüyü fişe takmak, fişten çıkartmak, ütüyü çalıştırmak. Bunun gibi şeyleri tehlikeli cihazların kullanımında çocuğu görmesini engellemek. Teşekkür ederim, takipte kalın.